Bugün sizlere Ascent haritasında Killjoy ile alakalı iki tane win aldırıcı, her elo'da kullanabileceğiniz harika lineup'lar göstereceğim. Bu lineup'lar hem kullanmanız için çok kolay lineup'lar hem de çok etkili lineup'lar olacak. O zaman videoya geçelim. Atacağımız ilk lineup tam olarak buraya düşecek.
Burası.
Öncelikle bu mavi kutuya kendimizi dayıyoruz. Elimize sarmalımızı aldıktan sonra cross'umla göstermiş olduğum şu köşeye cam barımızın şu göstermiş olduğum çizgiyi o köşeyle teğet edecek şekilde tutuyoruz ve sarmal bombamızı atıyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Bu sarmal bomba da buraya düşüyor. Spike imhası engellenmiş oluyor. B side'ında da buraya kurmuş olduğumuz Spike'ın imhasını engellemek için bir lineup'ımız var.
Burası.
Öncelikle kendimizi bu köşeye dayadık. Tam buraya denk getiriyoruz ve atıyoruz.
Sarmal bomba çıktı.
Buradaki sarmal bomba da buraya düşüp Spike'ın imhasını engellemiş oluyor. Eğer bu tarz lineup'ların gelmesini istiyorsanız ve haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarak ve videoyu beğenerek hem beni desteklemiş olursun hem de sen de bu tarz lineup'lardan haberdar olmuş olursun. Bir de lineup'larla alakalı düşüncelerin varsa yorumlara yazmayı unutma. Hepinize iyi win almacalar.